Merhaba, tarihin izlerini bu kez İstanbul'un en eski camilerinden biri olan Arap Camii'nde arayacağız. Burası İstanbul'da ezanın okunduğu ilk cami. Tabii aklımda çok soru var. Şimdi sanat tarihçisi Sadri Demirkol'la buluşma noktamıza doğru yol alıyorum. Hocam merhaba.
Merhaba efendim. Nasılsınız?
İyiyim efendim. Siz nasılsınız?
Biz deyiz, sağ olun.
Sizi gördüğüm için çok mutluyum. Aklıma çok soru var Arap Camii'ne ilişkin.
Evet.
Hemen de başlamak istiyorum. Şimdi Arap Camii'nin yapım aşamasıyla ilgili çok fazla rivayet var.
Hı hı.
Burayı Emeviler mi inşa etti?
Şimdi tabii bununla ilgili esasen çok görüş var. Yani uzman görüşlü var. Burayı Emevilerin inşa ettiğini söyleyenler de var. Ama bir Dominiken kilisesi, yani bir Latin kilisesi olduğunu söyleyenler de var. Peki burası gerçekte bir cami olarak mı inşa edildi, kilise olarak mı inşa edildi? Burada tabii yapılması gereken şey şu, binanın izlerine bakmak lazım. Yani çünkü kilisenin kendine göre bir tarzı var inşa edilirken, caminin kendine göre bir tarzı var inşa edilirken. Tabii iki ayrı grubun da kendi iddialarını güçlendiren ifadeleri var. Biz buna birlikte sizinle bakacağız. Sonra isterseniz bizi izleyenler karar versin. İlk cami miydi, kilise miydi? Öyle diyelim, öyle başlatalım.
Arap Camii ismini nereden alıyor?
Şöyle tabii tarihte burayı ilk Emeviler İstanbul fethine geldiği zaman işte Abdülmelik, Mesleme bin Abdülmelik o dönemde Bizans kralıyla bir anlaşma yapar kuşatma esnasında ve bu camiyi inşa ettiği söylenir. Tabii o inşa etmesinden kaynaklı Arapların buraya fethi için gelmesinden dolayı buranın ismi Arap Camii kalır. Esasen Fatih'in vakfiyesinde burası Galata Camii'dir. Galata semtinde Galata Camii diye anılır. Ama halk arasında Arapların kuşatmasından bize kalan miras olduğu için biz buraya Arap Camii diyoruz. Yani buranın esasen tarih literatüründeki ismi Galata Camii.
Peki Emeviler İstanbul'u kaç noktada kuşattı ve biz şu an kaçıncı noktasındayız?
İstanbul'un fethiyle ilgili Emeviler 3 kez kuşatıyorlar İstanbul'u. 3 kez. Bunun bir sebebi de şu. Hazreti Peygamber'in bir hadis-i şerifi var. Yani işte der ki Allah'ın Resulü ve nimel ceyş ve nimel emir. Yani İstanbul'u fethedecek komutanın ne yüce komutan olduğunu, orayı fethedecek askerin de ne yüce asker olduğuyla ilgili sahabiye o dönem böyle bir hadis bırakır. Ve bundan sonra tabi sahabe için İstanbul fethi bir amaç haline geliyor. Ve Emeviler Hazreti Muaviye döneminde İstanbul iki kez kuşatılır aslında. Ve Hazreti Eyüp el-Ensari'nin de şehit olduğu, vefat ettiği dönem o dönemdir. Ama o dönemde fethedilemez İstanbul. Ve üçüncü olarak daha büyük bir kuşatma işte Mesleme bin Abdülmelik zamanında 717 tarihinde yeniden yapılır. Güçlü bir orduyla, deniz kuvvetleriyle denizden de İstanbul kuşatılır. İstanbul o zaman Ezgi Hanım bir karadan bir denizden kuşatılır. İşte karadan nasıl kuşatır Abdülmelik? Mesleme bin Abdülmelik. Karadan kendisi işte Çanakkale'den İstanbul'a geçer. Yaklaşık 120 bin kişilik bir ordusu vardır. Denizden de Haliç'in kıyılarına kadar yaklaşık 1800 adet gemiyle Haliç'in o zincir bağlanan İstanbul'a girişini engelleyen zincirin olduğu kısma kadar gelirler. Yani çok güçlü bir İstanbul'un bu zamana kadar en güçlü kuşatmasıdır bu. Ama tabii İstanbul surları çok güçlü olduğu için yaklaşık 3 yıl süren bu kuşatmada İstanbul yine maalesef fethedilemez.
Şimdi merak ettiğim bir nokta var hocam. Oraya doğru gidip Arap Camii'nin tarihi motiflerin izlerini sürelim istiyorum sizinle.
Gidelim tabii, evet. Tamam, hay hay, hay hay efendim.
Merak ettiğim bölüme geldim hocam. Burada kim yatıyor?
Burada İstanbul'un kuşatmasını yapan işte Mesleme bin Abdülmelik yatıyor. Yani o dönemin işte Emevi Sultanı Süleyman bin Abdülmelik'in kardeşi ve İstanbul kuşatmasını yapan komutan, ordunun başında bulunan komutan yatıyor. Tabii kuşatma bittikten sonra esasen rüyayla bulunan bir kabirdir bu. Yani rüyayla bulunup kabri tespit ediliyor ve buraya kabir yapılıyor.
Ama bazı tarihçiler de Mesleme bin Abdülmelik'in Şam'a döndüğünü ve orada vefat ettiğini söylerler. Fakat biz onu burada olduğunu kabul ederek Fatiha'yı gönderiyoruz.
Peki rüyayı kim görmüş?
Rüyayı o dönemin büyük işte velilerinden birisi rüya şeyle, istihare dediğimiz olayla işte Eyüp Sultan'ın da kabrinin tespiti gibi tespitler yapılabiliyor. O da bu şekilde tespit edilmiş. Büyük komutan, İstanbul'da ilk ezan okunan bu caminin banisi. Onu öyle kabul etmek lazım. Başındaki kitabe de yine Cin suresinden bir ayet yazılmış. Ve enel mescidillahi fela beda'u ema Allahu ehad. Yani burada mealen diyor ki mescitler Allah'a yalvaracağınız yerler. Başka hiçbir mealen işte başka hiçbir yerde esenlikler ve saadet aramayınız mealinde bir ayet yazılmış burada. Yani Mesleme'nin mezarının özelliği bu.
Evet, bugün sizin Arap Camii'nin tarihi motiflerin izini süreceğiz.
Evet, şimdi Ezgi'cim burada tabii mesela Bizans döneminden kalma duvarlar var. Yine o döneme ait izler var. Onlara da bakalım isterseniz beraber.
Hocam şimdi caminin içine gotik bir kapı içerisinden girdik. İstanbul'un hangi dönemine ait bu kapı?
Şimdi Ezgi'cim burada tabii bu eser Latin Kilisesi'nden camiye dönüştürüldükten sonra aslında kapsamlı olarak yani 5-6 defa restorasyon geçiriyor ama kapsamlı olarak 3 kez restorasyondan geçiyor. Ve dolayısıyla o gotik mimarisine ait caminin genelindeki birçok izler siliniyor. Ama burada o Latin Kilisesi döneminde Aziz Paulus'a ait kiliseden izler var. Bu çok önemli. Ne var? İşte bu görmüş olduğunuz geçitte işte bizim kaburgalı tonoz dediğimiz tonoz korunmuş. Bu aynı zamanda caminin içerisinde mihrap önünde de var idi. Ama biraz sonra içeri girdiğimizde onu göreceğiz. Onlar kapatılmış. Bu caminin içerisindeki tonozun aynısı. Caminin içerisinde kapatılan o kaburgalı tonozları da maalesef 1999 depreminde yine içeride anlatacağız. Freskler çıkıyor, bazı resimler çıkıyor, mozaikler çıkıyor. Biz o izleri de kapatmışız ahşapla. Yani camiye dönüştürme aşamasında. Şimdi fakat burası o özelliğini koruyor. Yani tabii mesela bu minare olarak kullandığımız kule aslında bir çan kulesi geçmişte.
Özellikle pencere yapısı dikkatimi çekti.
Orada dikkat ediyorsanız kemerli pencereler kapatılmış.
Yukarıda kemerli pencereler kapatılmış. Kilise çan kulesini anımsatmasın diye kapatılmış. Yerlerine daha küçük küçük pencereler konmuş. En üstteki külahın altındaki, işte alemin altında, külahın altında ahşap bir bölüm var. Osmanlı dönemine ait o yapılmış ahşap kısım. Ahşaba kadar olan kısım yine Latin kilisesi olduğu dönemden bize miras kalıyor. Burada görmüş olduğumuz bu mihrap önü üstü pencereler, içeriden göreceğiz bu pencereleri de. Şimdi bunlar o gotik mimarisinin izlerini aynen taşıyorlar. Burası restorasyon geçirdiğinde Salih Sultan zamanında, işte 1. Mahmud'un kızı döneminde biz cephede de böyle olan pencereleri 3 sıraya çıkartarak küçültmüşüz.
Diğer tarafta var.
Diğer taraflarda bu cephede de var, diğer cephede de var. Ama buradakiler orijinalinde kalmışlar. Yine orijinalinde işte bakın Bizans, o Latin döneminden kalma nişler var. Burası duvar özelliği olarak, teknik özellik olarak biz buna almaşık düzen deriz. Almaşık düzen nedir? Tuğlayla taşın ortak kullanıldığı yapı düzeni, yani duvar örme sistemi. Burada hem taş var hem tuğla var. Burada almaşık düzenin en güzel örneğini görüyorsunuz esasında bu duvarda. O yüzden çok önemli bu duvar.
Caminin iç kısmına gitmek istiyorum hocam.
Gidelim, caminin içinde de çok güzel detaylar var.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah.
Hocam caminin içine geldik.
Evet.
Kendimizi çok iyi hissediyoruz tabii burada. Şimdi restorasyondan bahsetmişsiniz Osmanlı döneminde. Peki günümüze kadar kaç restorasyon süreci gördü bu cami?
Şimdi bu tabii restorasyon olarak Fatih'in İstanbul'u fethinden sonra burası işte biliyorsunuz Latin Kilisesi'nden camiye dönüştürüldüğünde bir küçük restorasyon görüyor. Dönüşüm restorasyonu diyoruz. Sonrasında yangın, Galata yangınında işte 1. Mahmut'un kızı Salih Sultan tarafından çok esasında çaplı bir restorasyon görüyor. Sonra tekrar Salih Sultan'dan sonra 1913'te burası tekrar bir restorasyon görüyor. Esma Sultan tarafından 1863'te de yapılan bir restorasyon var. 1913'te yapılıyor ve 1999 depreminde yine küçük bir restorasyon görüyor. En sonunda 2010 ve 2012 yılında restorasyon görüyor burası. Yani çok bir restorasyon görmüş aslında bu eser. Şimdi Ezgi'cim bu sütun Bizans döneminde yani Latin Kilisesi ikenden kalma mermer sütun. Marmara yöresinin özellikle Marmara yöresinde olan bir mermerdir bu. Ve hatta şunu da söyleyebilirim. Ayasofya'da bunun çok fazla örnekleri vardır bu sütunların, yani mermerin. Ve İtalya'da da birçok aslında şapel ve kilisede bu bizim devşirme dediğimiz sütunlar İstanbul'dan giderek orada da kullanılmıştır. O yüzden bu çok kıymetli bir eser burada kalmasıyla.
Peki şimdi caminin yapısını konuşmak istiyorum. Hakikaten çok görkemli bir cami. Aslında biraz da Osmanlı sivil mimarisinden de uzak. Detaylandıralım mı?
Şimdi bizim özellikle Beylikler dönemi, yani Selçuklu'dan gelen bizim bir mimari anlayışımız var, miras kalan. Sonrasında Beylikler dönemi dediğimiz bir mimarimiz var. İşte Bursa Ulu Cami gibi. Sonra erken dönem Osmanlı mimarisi var. Sonra Mimar Sinan'la zirveye çıkan klasik dönem mimarisi var. Burası neden Osmanlı mimarisini anımsatmıyor? Çünkü Osmanlı mimarisinde ve Arap mimarisinde esas olan şu, çok önemli. Bizde ilk cemaat, yani bizde camiler zaviyeli cami deriz. Enine genişler, arkaya doğru daralır. Yani ilk cemaat çok önemli olduğu için, ilk saf daha doğrusu, cemaat diye demeyeyim. İlk saf çok önemli olduğu için camiler enine büyümüştür. Veya Sinan döneminde olduğu gibi kare planlı, daha geniş harim alanı elde etmek için. Ama buraya baktığımız zaman burada tam tersine uzunlamasına giden bir plan anlayışı var. Şimdi bu çok fazla cami mimarisinde kullanılan bir model değil.
O yüzden kilise mimarisine daha yatkın. Özellikle burada işte biraz sonra anlatacağım mihrap kısmı, işte apsis, kilise mimarisinde bema diyoruz. Yani dua edilen alan noktasında ve sağında ve solunda farklı. Yani bu şekilde planlamak çok bizim İslam mimarisine uygun bir planlama değil. Daha ziyade kilise mimarisinden gelme. Burada tabii bir önemli nokta da şu, restorasyonlar çok geçirdiği için ben şunu kesinlikle eminim, tahmin demeyeyim. Burada var olan ahşap sütunların da kaplama olduğunu düşünüyorum ve bunların içerisinde zannediyorum yine o mermer veya porfir kolon, porfir taşı dediğimiz kolonlar var. Biraz sonra sesini de dinlediğimiz zaman zaten ahşapların altına dikkat de edersek biraz sonra göstereceğiz, mermer kaideler var.
Mermer var.
O yüzden bunların içerisinde zannediyorum o döneme ait mermerler olduğunu düşünüyorum.
1913 yılında yapılan restorasyon çalışmalarında ahşap kapakların altında aslında lahitlerin çıktığını biliyoruz. Bu lahitler İstanbul tarihi noktasında bizlere ne diyor?
Tabii esasında 1913'te ve 1999 depremindeki restorasyonda burada müthiş Latin izlerine rastlıyoruz. Şimdi dışarıda biraz evvel dış mekanını anlatırken dedim ya, buradaki en eski Latin mezarlığı işte 1200'lü yıllardaki Latin mezarlığı tarihi, en geç olanı da işte 1475'lerde dedim kalmış. Bu çok önemli. Yani kilise olduğu dönemi bize açıkça veriyor. Burada önemli bilgi de, şimdi biraz sonra mihrabın, hemen Ezgi'cim anlatayım. Mihrabın üzerinde görmüş olduğunuz gibi yaklaşalım bence mihraba doğru.
Hatta yaklaşalım mı?
Evet Ezgi'cim, sana burada güzel bir hikaye anlatayım mı? Yaşanmış bir hikaye.
Anlatın hocam. Heyecanla dinliyorum sizi.
Evet, şimdi mihrapla ilgili kısaca şöyle bir bilgi vereyim. Önce mimarisiyle ilgili. Bu bizim klasik Osmanlı dönemi mihrap, mermer mihrap. İşte mukarnaslı kavsarası var. Üst tarafta yine klasik Osmanlı dönemiyle Barok döneminin birleştiği bir mihrap. Ama bunu birçok camide görürsün zaten. İşte yanlardaki kaval profilleriyle falan filan. Yani geleneksel anlayışın bir tezahürü. Buradaki güzellik şu, burada Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili bir hikaye var. Onu anlatacağım size.
Heyecanla dinliyorum hocam.
Evet, <laughs> anlatayım. Mesela bütün camilerde yukarıdaki o Bakara suresinin 149. ayeti yazar. Herkes işte ne yazıyor? Fevellü veceke şadrel mescidil haram. Nerede olursan ol yüzünü mescitlere dön mealinde bir ayet.
Peki bu ayeti yazan üstad kim? Hattat. Onu da altındaki imzasından görüyoruz. Macit Ayral. Macit Ayral kim? Macit Ayral 1891'de dünyaya gelmiş. 1961'de de vefat etmiş. Türk hat sanatının büyük ustalarından bir tanesi. Peki Atatürk'le olan ilişkisine? Macit Ayral Çanakkale cephesinde asker. Ve orada askerken duvarlara hat sanatıyla ilgili eserler yazıyor, kendince çalışıyor. Ve bunu Atatürk fark edince yanına çağırıyor. Diyor ki sen hattat mısın? Diyor ki evet efendim, ben hattatım. O zaman diyor senin cephede değil İstanbul'da olman lazım. Çünkü bu eller bize lazım diyor. Ve onu Çanakkale'den tekrar İstanbul'a geri gönderiyor. İşte o büyük hattat bu büyük eserleri veriyor sonrasında. Buradan tabii Mustafa Kemal'in de sanata bakışını kısaca anlatmış oldum. Güzel bir hikaye.
Merak ettiğim başka bölümler var Arap Camii'nde. O tarafa doğru ilerleyelim hocam.
Ezgi'cim şimdi bu vaaz kürsüsünün ilginç tarafı şu, bu klasik Osmanlı dönemine ait. Azapkapı Sokulu Mehmet Paşa Camii'nden buraya getirtilmiş dönemine ait bir vaaz kürsüsü. Bize Selçuklu döneminden geçme ve biz dogmatik bir anlayışa sahip olmadığı için Osmanlı sanatı Selçuklu'dan kendisine geçen bütün güzellikleri almış ve kullanmaya devam etmiş. Bu da onun en güzel örneği.
Bu kaç yıllık peki hocam?
İşte 16. asırdan bu tarafa geldi.
16. yüzyıldan beri olan bir...
Tabii. Tabii Mimar Sinan dönemine ait bir eser bu. O günden bugüne kadar sapasağlam gelmiş. Özelliği neden sapasağlam geliyor biliyor musunuz? O gelenekte ağacın kesilme mevsimi var. Bunu çok iyi bilmek lazım. Ağaç suyunu çekmiş. Bugünkü gibi ben isteyip gidip kafama göre ağaç kesemiyorum Osmanlı'da. Dolayısıyla o ağaçlar kurtlanmıyor ve o ağaçlar kolay kolay bozulmuyor.
Bir de şu soru var aslında aklımda olan. Dominikenler burada. Onlar bir tarikat mıydı?
Evet. Dominikenler evet Latin istilasından sonra bu bölgeye özellikle yerleştiriliyorlar ve bu kilisenin oluşmasında da çok büyük rolleri var. Onlar bir tarikattı. Esasen ilginç bir şey daha söyleyeyim. Dilenci tarikatıydı onlar. <laughs> Dilenciler grubunun oluşturmuş olduğu bir tarikattı. İtalya'dan buraya getirtilmiş bir gruptur. Ve buranın mimarisinin oluşmasında, işte Gotik mimarisinin oluşmasında özellikle Dominiken papazlarının çok büyük rolü olmuştur.
Bir de hocam Fatih Sultan Mehmet Han aslında fetih ettikten sonra İstanbul'u burayı hemen cami olarak dönüştürüyor.
Hı hı. Evet, evet.
Daha sonra Endülüs Araplarını neden Galata'da iskan ettiriyor?
Aa, evet, bu da güzel, ilginç bir soru. Şöyle, Fatih burayı fethettikten sonra aslında Cenevizlerle bir anlaşma yapıyor fetihten önce. Bizans'a yardım etmedikleri sürece Bizans dönemindeki bütün haklarını devam ettirebilirler diye. Onlar Bizans döneminde kolonileşiyorlar burada. Yani bir bağımsız devlet gibi aslında idare ediyorlar kendilerini. Fakat Fatih görüyor ki İstanbul fethi sırasında Cenevizlerin Bizanslara el altından yardım ettiğini görüyor. Fetihten sonra bunu fark eden Fatih hızlıca öncelikle burayı camiye dönüştürüyor. Ve o dönem bu bölgedeki nüfus Ermeni, Rum ve işte İtalyanların olduğu, Yahudilerin olduğu bir kesim var. Dolayısıyla Fatih buranın İslamlaşmasını istiyor ve Beni Ahmet, yani Emeviler İspanya'da devlet yıkıldıktan sonra o Beni Ahmet Müslümanlarını bu bölgeye getiriyor ve yerleştiriyor. Esasında Fatih buranın Müslümanlaşmasını istiyor. Evet Ezgi'cim, şimdi bu gelmiş olduğumuz son mekan, bu camiye eklenen son cemaat mahalli. Buranın özelliği ne? Esasında camimizin 1913 yılında geçirmiş olduğu restorasyonda eklenen son bölüm bu. Ve bu bölümle esasında caminin yine simetrik özelliği bozuluyor. Ama buradaki özellik şu, döneminin barok özelliğini yansıtıyor. Mesela burada göreceğimiz atnalı pencere ve kapı modelleri esasında çok fazla eserde görmediğimiz bir model. O yüzden önemli. Ama caminin bütününe baktığınızda bunu sadece burada görebiliyoruz. Ve simetri bozan bir yapı teşkil ediyor. Ve duvarları da zaten almaşık düzen değil, taş üzerine işlenmiş bölüm. Ve çatısı da daha aşağıda. Ama pencere barok düzeni olması açısından kıymetli bir yer burası da.
Peki bu orijinal kapı mı hocam?
Bu orijinal kapı derken 1910'da yapılan kapı. Orijinalliği o.
Son restorasyon süreci mi? Sen kalan mı?
Son restorasyon, evet, son köklü restorasyon. Ondan sonrasında tabii 99-2010'larda falan yine restorasyonlar geçiriyor ama barok anlamda eklenen burası. Yani barok mimarisi anlamda ekleniyor. Atnalı formu çok ilginçtir.
Evet, şurası sanırım.
Yani tabii bu atnalı şeklinde bu yuvarlak pencere. Estetik özelliği yüksek mi? Evet, bana göre yüksek. Onlar da atnalı formunda eklenmiş. Ama caminin bütününe baktığınızda sadece burada görüyoruz onu. Burada gördüğümüz için yine bu döneme miras kaldığı için de kıymetli tabii burası.
Bugün tarihin izlerini Arap Camii'nde aradım. Gerçekten buranın mimarisi beni çok etkiledi. Ve elbette İstanbul'da ilk ezan sesinin burada duyulmuş olması da. Şimdi başka bir tarihi noktaya doğru yolculuğa çıkıyorum. Aklımda başka sorularla.